Cüneyt Akman tabii çok kibar, çok nazik, naif bir insan. Çok kibarca anlatmış. Ben biraz daha <laughs> eldivensiz anlatayım. Arkadaş maçaları yemiyor. Açıkçası Türkçesi bu. Mehmet Şimşek gibilerin maçası yemez. Büyük sermaye var orada. Şimdi bak borsada da ezilen bir kesim var. Bazı insanlar var iyi niyetle işte böyle ben aylığımı kurtarırım buradan. İşte o hisseyi alayım, onu satayım falan. Bu vergilendirme en çok onlara zarar verecek. Zaten onları çıkartmaya çalışıyorlar. Ya aradan çık. Yani böyle günde on bin lirayla, otuz bin lirayla, elli bin lirayla filan oyun onları saymıyor. Milyon dolar. Şu parayı öyle kazanıyorlar. Ama diyor ki bir dakika arkadaş diyor sen böyle bana vergi koyamazsın. Ben diyor sana büyük para getiriyorum. Şimdi var bizim gazeteciler. Canım onları da ürkütmemek lazım. Ürksünler ulan ürksünler sana ne? Çıkmış bugün anlatıyor. Yani borsaya vergi gelirse yani o sermayeyi de ürkütmemek lazım. Tamam ürkütmeyelim. Ama bu milletin canına bu kadar okunurken bak yetmiyor. Değil mi? Hadi bak koy vergiyi. Adamı ne yapıverirler? Çünkü niye? Londra'ya gidecek. Londra'daki adam diyecek ki la oğlum ne yapıyorsun sen? Seni onun için mi gönderdik oraya? Oraya vergi koyacaksın bilmem ne. Sen benim parama vergi vergi koyamazsın diyor. Cüneyt Akman'ın anlattığı gibi işlem vergisi. Yani aldım sattım falan var ya. Ha orada mesela işte on lot aldım, bin lira kar ettim, sattım, bekliyorum yarın ne alayım diyor. O bin liradan işlem vergisi diyor. Hop düşürüyor. Ama büyük paralarda adam diyor ki benim parama karışma kardeşim. Hadi yüreğin yetiyorsa koy vergiyi. Koyamazsın. Ha koyamadığı için ne yapacak? Şimdi iki tane daha dolaylı vergi icat edecekler. Bak abi burada diyor ki ya seksen beş milyon var diyor. Öyle diyor Londra'daki. Ya kardeşim diyor kafanı kullan diyor. Sen niye benimle uğraşıyorsun diyor. seksen beş milyon vatandaşın var senin diyor. Daya gitsin diyor. Onlara bir şey olmaz diyor. Hesabını da yapıyorlar. Diyor ki herkese üç lira beş lira koy. Tamam işte bak. E seksen beş milyon çarpı beş lira. Bak ne oluyor para birden. Değil mi? beş lira. Koyuyor. O da, o, tabii abi diyor. Aman tüh Allah doğru vallahi diyor ya. Biz size niye vergi vereceğiz? Niye geri adım atıyorsun? Yüreğin yetiyorsa atma.
Yani hakikaten ya bitmiş bir olayı konuşuyoruz biz aslında. Ama yani duracak tabii. Şimdi bakın buradan bu borsada Londra'dakiler şşt oğlum hop filan diyor. Nereye gidiyor? Gittiğimiz lokantalarda filan garsona bıraktığımız bahşişin peşine düşüyorlar. Bak bahşiş gelirlerini de takip edecek. Şimdi nasıl takip edecek? Normalde takip edemezsin. Çünkü bana hesabı getiriyor. Ben bakıyorum, kartımı uzatıyorum, cilt okuyor. Ondan sonra elimi cebime atıyorum. T L olarak o getiriyorlar yani adisyon efendim diye. Onun içine bir şey bırakıyor. Ha, bıraktığımız para ne? Hesaba bakıyorsun. Türkiye'deki genel anlayış aşağı yukarı hesabın yüzde onu. Yani iki bin liralık bir yemek yediysen iki yüz lira falan bahşiş bırakırsın. İşte bazıları onu yüzde on beş yapıyor, üç yüz lira bırakıyor biraz daha parası olan. Ha bir de böyle iki yüz dolar bırakan var. Öyle tanıdıklarım var. Öyle bırakıyor. Tamam, onlar zaten garsonlar havalara uçuyorlar, o ayrı mesele. Fakat şimdi nakit para bulunması artık üzerimizde kolay değil. Yani gittin, özellikle tabii daha pahalı lokantaları diyorum. iki üç arkadaşını davet ettin. Hesabı sen ödüyorsun. Hesap geldi altı bin lira. E altı yüz yedi yüz lira bahşişte bırakman lazım. E öyle bir parayla gezmiyoruz ki kimse artık. Ha, şimdi yeni bir şey buldular. Aslında Avrupa'da tip diye bir şey vardır. O kredi kartı ekstrenin altında tip yazar. Burası boştur. Burada hesabı yazar. Sen de tipe dersin ki buraya da on euro yaz filan. O ayrıca hesaplanır. Onu garsonlar aralarında paylaşır. Orada vergilendiriliyor mu bilmiyorum. Yani onu bilerek konuşmuyorum. Ama şimdi Maliye Bakanı uyanık ya. Amerikalılar, İngilizler buna demiş ya. Oğlum bizle ne uğraşıyorsun? seksen beş milyona çak gitsin. Şimdi bunun peşine düşüyor. Şimdi şöyle bir şey çıkardılar. Bahşiş parası bırakacak kadar nakit olmayınca ceplerde efendim servis ücreti alalım. Fakat bu servis işinin de suyu çıktı. Şimdi bir takım lokantalara bakıyorum. Diyorum ki servis var mı? Yani hesabı bakıyorum gör, görmez servis ücreti ha, var diyor mesela. Bakıyorum yüzde on, yüzde on iki, on dört, on sekiz, yirmiye kadar çıkan yerler var. Neye göre onu alıyorsun sen? Bir kere ayıp yani, çünkü o servis ücreti dediği garsonlara verilecek bahşiş aslında. Anlatabiliyor muyum? Şimdi maliye bunun peşine düşmüş. Diyor ki kredi kartında servis ücretinden de o garsonlara gidiyorsa ben onlardan stopaj keserim ya da işte onlara gelir vergisi tahakkuk ederim. Ayıp be. Onun mu peşine düşüyorsunuz yani?
Ben şimdi mesela ilki olarak artık servis ücreti alan yerde bahşiş bırakmıyorum. Çünkü anlamı yok zaten. Zaten yüzde yirmi kesiyor. Ama onun peşine düştüler. Şimdi eskiden düşemiyordu. O şeyin içinde kalan hesap e, ne deniyor işte ona, o katlamalı getiriyor önüne. Onun içinde kalan para kimsenin bilmediği bir para. O parayı hemen götürüyorlar, bir kutuya atıyorlar. Akşam oluyor, kutu açılıyor. Kaç para varsa işte garsonlar, mutfak çalışanları filan, işte onların bir usulü var. Ben tam bilmiyorum. O para ona göre dağıtılıyor. Yani ne bileyim işte yarısını garsonlar alıyor, diğer yarısını mutfak alıyor. Mutfakta şef yarısını alıyor, burada şef garson üçte birini alıyor, gerisi de alıyor. Yani öyle bir numaraları var yani, bilemiyorum. Ama onda bir vergi takibi yapamazsın ona. Ama şimdi yapıyor. Niye? Efendim devletin vergi şeyi filan. Ya git kardeşim ya. Silsen, silmesen o beş arkadaşın mesela vergi borcunu. Ha, bunların hepsi kapanıyor zaten. Ama işte aldığı akıl para aklı. Para babalarının aklı. Elinde diyor, tüh, insanlar var diyor. Salla gitsin. Vur vurabildiğin kadar. Bu millet un çuvalı gibidir. Sırtına sopayı vurdukça toz çıkar. Onun için ne kadar çok vurursan o kadar çok toz çıkar. Un çuvalı da sana itiraz edebilir mi? Niye vuruyorsun diye. Aha işte bizim millet de öyle. İnönü söylemiş galiba zamanında bu lafı. Vur vurabildiğin kadar. Sesi çıkmıyor çünkü. Lokal çıkıyor. Ya koca partilerin sesi çıkmıyor be. Bakmayın yani ara sıra böyle açıklamalar falan yapıyorlar ama öyle bir ses mes çıkmıyor yani. Şöyle bir gür bir ses. Yeri göğü inletirsin be. Yani gözümüzün önünde oluyor. Vur millete abi. Çıkardıkça çıkar tozunu.